Moğol İmparatorluğu yurdumuza akın eder. <laughs> Düşman güçlü.
血も涙もなく、ただひたすらに
Amansız.
暴虐だ。
Durdurak bilmez. Altyazıyı Yusuf Has Hacib'e yazdırmışlar sanırım.
死を恐れるな。飲み込まれるぞ。習わし、
Töre.
武勇、
Yiğitlik.
誉れ、
Honarı.
それが我らが道だ。
Bunlar bizi biz yapar.
我らこそ島の勇士。
Bizler Tsushima'nın yiğitleriyiz.
我らこそモノノフだ。
Bizler samurayız. Allah!
では足立殿。
<laughs> Çok gaza geldim.
いかにしてここへ。
Tüm köyü yakmış şerefsizler. Bari anime kızlarını rahat bıraksaydınız. Bir samurayın kılıcından keskin bir silahı varsa o da sanatıdır. Moğolları sanatımla yeneceğim. Aa, ne vuruyorsun lan? Şarkıyı beğenmedi sanırım.
Тийм ээ. Доошоо. Тэр хаачуу.
Би яаж мэдэх Соларицэг. Тэр яг ортой.
Би бас алчихлаа.
Соларицэг.
Тийм ээ.
Shimura amca, anime kızları gerçek mi? O gün anime kızlarının gerçek olduğunu anlamıştım.
Тэр тэнд байгаа юу? Тэр мөн би харахгүй.
Хардаа.
Sakin ol, merak etme. Sanatımla acını dindireceğim.
Муу самурай явчихжээ.
Ben Jin Sakai. Moğolların istila ettiği yurdumda kanı dökülen son anime kızının intikamı alınıncaya dek durmayacağım.